Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Çınar arkadaşlar, beni zaten tanırsınız, 36 aboneyim. Siz bana arkadaşlar şöyle evin içini göstereyim size. Arkadaşlar az önce kapım çaldı. Baktım postacıydı. Şu an saat 7 tam. Şöyle bir yakınlaştırayım şöyle. Bakın. Saat 7 görüyorsunuz. Hem de arkadaşlar sabah 7. Öyle bu videoları benzemeyecek arkadaşlar. Kalkalım. Evet arkadaşlar, dün benim doğum günümdü bugün. Dün bugün. Arkadaşlar şuradan iki tane adam geçiyor, yürüyor. İşte onlar yarım saattir falan burada iniyor. Spor yapmıyorlar arkadaşlar. Şöyle gidip geldiler. İlk gördüğümde şöyle gidip geldiler bir. Şöyle gidip geldiler. Son şuradan böyle bizim apartmana falan girmeye çalıştılar arkadaşlar. Şurası da bizim apartmanın kapısı. Şurada dolmuşlar var ya arkadaşlar, işte oraya gittiler. Kapıyı açalım. Dur anlaşıldı. Neyse arkadaşlar. Arkadaşlar şuna bakın. Açıldı. Neyse arkadaşlar geri kapatayım. Şu an dur yazısının oraya gittiler az önce bakın. Şuradaki bakın arkadaşlar tam az önce şuraya. Dursanıza bir. Arkadaşlar az önce şuraya geldiler. Hemen koşturdular beni. Bana şöyle dikkatlice baktılar. Şöyle dikkatlice baktılar arkadaşlar. O yüzden neyse arkadaşlar, siz benim için beni güçlendirip bu adamları dövmem için sopa falan kemer falan çıkartmam için videoya like atıp bana da kanalıma abone olmayı unutmayın. Biliyorsunuz bu hafta içi yapamam çünkü hafta içi var arkadaşlar okullar. Arkadaşlar bakın tam şuradalardı az önce. Siz video durdurdum an şuradaydı. Neyse arkadaşlar hepinize görüşmek üzere. Videodan like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Bay bay.